Evet, bugünkü konu başlığımız birazcık farklı olacak. Biraz daha genel bir konu başlığı olacak. İstediğim şeye ulaşmam için ne yapmam gerekiyor? Buna bakacağız. Artık hangi konuda çıkarsa ve nelerde şanslı olacağım 6 ay içerisinde genel olarak bunlara bakacağız. Zaten burada deste seç yapmayacağım. Çünkü bu videoyu zaten açtıysanız mutlaka burada almanız gereken bir mesaj vardır. Çünkü bu diğer başlıklardan biraz daha farklı bir başlık. Hani buraya doğru çekilmenizin mutlaka bir sebebi olacaktır. Bundan dolayı kendinize uyan şeyleri mutlaka göz önünde bulundurun ve çaplı bir şekilde lütfen bunları düşünün. Ne söylemeye çalışıyor, ne anlatmaya çalışıyor? Bunları lütfen düşünün. Yorumlar kısmına bir dahaki videonun konusu şu olsun şeklinde tabii ki fikirde bulunabilirsiniz. Onun dışında aşağıda Instagram linki olacak. Oradan bireysel bakım için randevu alabilirsiniz. Ve lütfen alma verme dengesi için abone olup videoyu beğenmeyi unutmayalım. Şimdi bakalım açılım bizi nereye götürecek? İstediğim şeye ulaşmam için ne yapmalıyım? Öncelikle buna bakacağız, tamam mı? Bakalım. Ben zaten direkt gördüklerimi sizinle burada paylaşacağım. Ne görüyorsam onu aktaracağım size. Evet. Şimdi burada değnek prensi ve romantizm kartını alıyoruz. Burada değnek prensi birazcık şunu temsil ediyor aslında. Biraz bana nedense fevri bir enerji olarak veriyor. Bir prens enerjisi olduğu için daha toy bir enerji olarak veriyor. Ve altında romantizm kartını alıyoruz. Ne diyor? Duygusal paylaşımlar, karşılıklı yoğun aşk, tutku, bunları temsil eder. Şimdi burada sizin öncelikle şunu fark etmeniz gerekiyor. Duygularınızı dengeli yaşamanız gerekiyor. Şimdi yaşınız kaç olursa olsun hala sanki 13, 14, 15 yaşlarındaki duyguları yaşıyorsunuz. O yaştaki bir insan nasıl yaşar duygularını? Birden yükselir, birden düşer. Saman alevi gibi yükselir, saman alevi gibi düşer. Anlatabildim mi? Burada özellikle bir insana bağlanacağınız zaman veya bir ilişki içerisindeyken de birden her duygu, yani bu bir ilişki içerisindeyken sevgiyi de yüksek yaşama, sevgiyi yüksek yaşama noktasına beklentinin de gereksiz yere artması ve bir kişi size bir yanlış yaptığında hızlı bir şekilde umutların kırılması, hızlı bir şekilde enerji düşüklüğü yaşıyor olabilirsiniz. Öncelikle bu duygu durumunuzu dengelemeniz çok önemli olacaktır. Burada bir bağlanma probleminden bahsediyor. Bakın, Kupa dokuzlusunda sevdiği insanlarla birlikte vakit geçiren fakat yine de bir doyumsuzluğu olan birini temsil eder. Şimdi burada engellenemeyen istek arzular, bir kişiye veya duruma bağımlı olma, kendini geri tutmak istese bile bunu başaramamak diyor.
Burada şimdi aslında sizin çevrenizde yalnız hissetseniz bile, yani kalabalıklar içerisinde yalnız hissetseniz bile sizi seven insanlar olduğunu görebiliyoruz. Bunu kabul edin ya da etmeyin. Bu noktada bu ister arkadaşınız olsun, ister aile bireyi olsun, ister ikili ilişkiler olsun, bağımlı ilişki tarzı kuruyorsunuz. Ve bundan dolayı da bağlandığınız bir insan olduğunda, o bağımlılığı çalıştırdığınız bir insan olduğunda sanki iki tarafta birbirine kelepçeli gibi, kim olursa olsun. Bir yana çektiğinde o tarafa gidiyorsunuz. Diğer tarafa çektiğinde o tarafa gidiyorsunuz. Yani duygularınızı sanki karşınızdaki insan belirliyormuş gibi. Anlatabildim mi? Özellikle bağımlılık kurduğunuz insanlardan bahsediyoruz. Ve bundan dolayı da şunu idrak edemiyorsunuz. Şimdi bu bağımlılığı kurduğumuzda sanki onun yerine başka hiçbir insanı koyamam. Veya ben bu insan yerine başka hiçbir şey koyamayacağım. Bu şekilde düşündüğünüz için aslında koyabilirsiniz ama bu şekilde düşündüğünüz için de bu kişiler sizi tatmin edemiyorlar. Çünkü bu kişilere karşı beklentinin yükselme durumu söz konusu oluyor. Tamam mı? Bir diğer problem bu. Bunu fark etmeniz lazım. Diğer konu kıskançlık. Şimdi ne diyor? Ani gelişen beklenmedik olaylar, hızlıca gelen haberler, bir yönde hızlı şekilde ilerlemek. Şimdi ok kartı bana bir de sabit fikirliliği de hissettiriyor nedense. Burada iç dünyanızda şimdi insanı zehirleyen ve insanı hasta eden duygular vardır. Bunlar öfkedir, kıskançlıktır. Hırs belli bir noktadan sonra zarar verecektir. Bu hırs eğer ki temelinde negatif kökeni varsa. Bu noktada kıskançlık karşımızdaki insanı değil, bizim kendimize zarar verir. Şimdi şöyle düşünerek kendimizi rahatlatmamız gerekiyor. Hayatımda bir insan var diyelim. Bu insana karşı çok kıskançlık hissediyorum. Aslında bu o insanla ilgili bir durum değil. Bu sizin kendinizle alakalı bir durum. Acaba bilinçaltınızda işte başka birine tercih edileceğinizle alakalı bir kök inanç olabilir mi? Veya bir insanın size sadakatli olacağıyla alakalı inançsızlığınız olabilir mi? Bunu hak etmediğinizi düşünüyor olabilir misiniz? Ve bu neyden kaynaklı olabilir? Çocukluğunuza ineceksiniz. Aile yaşamınıza bir bakın. Buna ne sebep olmuş olabilir? Buna hangi deneyim sebep olmuş olabilir? Köke inip bunu şifalandırmanız gerekiyor birincisi. İkinci olarak da şu noktada sizi rahatlatacağım. Diyelim ki siz çok çalışıyorsunuz, tamam mı? Ama karşınızdaki bir diğer insan daha az çalışarak sizinle aynı şeye sahip oluyor.
Şimdi bu insanlara yüklenilmiş olan kıtlık bilinciyle alakalı bir konudur. Toplumun bize dayatmış olduğu kıtlık bilinciyle alakalı bir konudur. Toplumda bize şunu verirler. Derler ki para az, yemek az, her şey tükenir. İşte daha fazlası için hep daha çok çalışmamız gerekir. Şimdi bu düşük bir frekans, tamam mı? Siz düşük frekansla düşünüyorsunuz bu konuyu. Bir yüksek frekansa erişelim şimdi. Doğanın içinde olduğunuzu varsayın. Bir tane elmanın çekirdeğini toprağa gömdünüz. Şimdi toprak sizden bir şey istedi mi? Hayır. Gökyüzünden yağmur yağacak, güneş onu ısıtacak, o büyüyecek ve size o çekirdekten senelerce o ağaçtan elma verecek. Tamam, bunun bir süreci olabilir ama doğaya bakıyoruz. Ne demek oluyor bu? Doğada bolluk ve bereket vardır. Ve sınırlı olan bir şey yoktur. Bitecek bir şey yoktur. Para mesela, para dediğimiz şey bir kağıt parçasından ibaret aslında. Biz paraya neden ulaşmak istiyoruz? Onunla yapabileceğimiz, sahip olabileceğimiz şeyler için. Şimdi doğanın içerisinde bir bolluk ve bereket varsa eğer, toplum içerisinde de bu kıtlık bilincini özellikle bu tüketim çılgınlığıyla bize empoze ediyorlarsa burada bir hata var. Burada bir bizim doğamıza aykırı bir durum var. Biz aslında bir yanılsama içerisinde olabilir miyiz? Parayı zaten makine basıyor. Olay parada değil. Olay bunu algılama biçiminde. Tamam mı? Şunu düşüneceksiniz. Şimdi bir insan mesela diyelim ki 1000 TL'ye sahip oldu. Ya of, işte o ona sahip oldu. Ben şimdi içten içe şunu düşünebilirsiniz. Bana kalmayacak. Hani arka planda böyle bir hissiyat var. Hissiyattan bahsediyorum. Öyle bir şey yok. Sınırsız bolluk vardır. Çünkü doğanın gerekliliği budur. Ve sizin varlığınızın temelinde de bu vardır zaten. Sınırsız. Tamam mı? Hangi inanca sahip olursanız olun. O insan o paraya sahipse sen o paranın daha fazlasına da sahip olabilirsin. O insan için sevin. Tamam mı? Bu noktaya gelmeye çalışalım lütfen. Onda var, bende niye yok? Onda şöyle, bende niye böyle? Hayır, bu noktada değil. Bolluk ve bereket vardır. Her zaman vardır. Kıtlık yoktur aslında. Bu sadece bize empoze edilmiş bir düşüncedir. Bunu birazcık algılayabilirseniz biraz daha rahatlarsınız bu noktada da. İlişki konusu biraz daha çocukluğa dayanıyor. Hani kaybetme korkusuyla alakalı bir konu. Ama bu parasal veya işte bana kalmayacak gibi bir enerji farklıdır. Bu toplumun empozesidir. Şimdi Joker ve telafi kartına baktığımızda ne diyor? Joker birinci kartımızdır. Şimdi tarot yolculuğuna Joker'le başladığı için bu Joker ana karakter zaten. Yolun başıdır bu. Kişidir, ana karakterdir. Telafi ne diyor? Gönül almak, yapıcı olmak, başkasından ya da kendinden özür dilemek.
Şimdi siz daha yolun başındayken kalbini kırdığınız insanlar var mı? Veya sizin içinizde affedemediğiniz insanlar var mı? Şimdi siz bir insanı affetmediğinizde bu insana bir eksiklik olmuyor. Bu insana bir zarar olmuyor. Affetmemek sadece kendimize zarardır. Bu yüzden ona bir zarar olmayacak. Onu affedeceksiniz, kendinize iyilik yapacaksınız ve artık devam edeceksiniz. Bu çocukluktan beridir birikmiş bir durum olabilir. İkinci olarak diyor ki aynı yoldan giderek farklı sonuçlar elde edemezsin. Bundan dolayı artık madem sen ana karaktersin, madem bir şeylere yeniden başlamak istiyorsun, yeni bir başlangıç istiyorsun, o zaman yapacağın şey artık farklı bir yolu da deneyimlemek olacaktır. Tamam mı? Şimdi bunu zaten Joker'in serüvenini anlatsam burada şey olur yani süremiz yetmeyecek buna, saatlerce anlatırım. Ama kısaca böyle söyleyebilirim. Ve onun dışında da kendi kalbinizi kırdığınız olaylar da var. Kendi kalbinizi dinleyin. Şimdi biz günlük hayatımızda çok fazla müzik dinliyoruz, çok fazla telefonla ilgileniyoruz. Çok hani sürekli bir uyaran içerisindeyiz. Sessizlik yok. Sessizlik olmadığı noktada kendi kalbimizi ve kendi ruhumuzu dinleyemiyoruz. Bunları dinleyemediğimiz noktada nerede kırgınlık var bilemiyoruz. Bunu bilemediğimizde de bu öfkeye dönüşüyor, kıskançlığa dönüşüyor, tamam mı? Hastalık içerikli, düşük frekanslı duygulara dönüşüyor. Çünkü kabuk bağlıyor o yara, onu tedavi etmek yerine görmezden geliyoruz. Ne oluyor orada? İltihaplanıyor ve kana karışmaya başlıyor, tamam mı? Olay bu aslında. Kendinize günlük hayatta 10 dakika da olsa ya bir sessiz alan tanımanız gerekiyor. Bir kendinizi dinleyin. Ne istiyorsunuz? Kalbiniz nelere kırıldı? Bunun sizinle bir alakası var mı? Siz bu kalbinizin kırılmış olan olaylarda neyi görmeniz gerekiyor? Lütfen bunları düşünün. Kendinizi arka plana atmayın. Çok fazla uyaran içerisinde olduğunuzu düşünüyorum. Bu videoyu açtıysanız zaten o şekildedir. Ve birazcık sessiz bir alan bulup kendinizi dinleyin. Diğer insanları değil, kendinizi dinleyin ve kendinizden özür dilemeniz gereken şeyler varsa lütfen bunlardan da özür dileyin. Öncelikle zaten bunları çözmek gerekiyor. Ben burada anlatsam çok uzun olacak ama özetle anlattım. Zaten şimdi benim anlattığım şeyde siz zaten hak ediyorsanız, ne anlıyorsanız onu hak ediyorsunuzdur. Hepiniz büyük ihtimalle farklı şeyler anlayacaksınız. Herkes hak ettiği şeyi anlayacak. Herkes ihtiyacı olanı anlayacaktır. Tamam mı? Ve her dinlediğinizde farklı bir şey de anlayabilirsiniz. Şimdi 6 aylık bu süreçte nelerde şanslı olacağım? Bir de buna bakalım. Şanslı olduğum noktalar ne olacak? Bakın.
Zaten tarot bakımlarında süreç bizim elimizdedir. Bakın çok güzel şeyler çıktı. Yani ben hepsinde şanslı mı olacağım? Evet. Siz parada, ilişkide ve arkadaşlıklarda da şanslı olacaksınız diyor bu 6 aylık süreçte. Bu videoyu açanlar için söylüyorum bunu. Tamam mı? Bir bakalım. Şimdi tılsıması zaten maddi konuları temsil eder. Maddi bir para beklentiniz varsa veya işte bir iş beklentiniz varsa, daha öncesinde birazcık çabaladıysanız veya bu konularda hayal kırıklığına uğradıysanız, çok yıpranmış hissettiyseniz beklediğiniz şey gelecektir. Evren size bunu sunmak için bekliyor zaten. Sadece süreçte yaşadığınız zorluklardan dersleri almanız gerekiyor. Bu dersleri aldıktan sonra istediğiniz şeyi size verecek zaten. Bu videoyu izleyenler için söylüyorum. Değnek dörtlüsü evlilik ruh eşi bağlantısını temsil eder. Doğal olarak ilişkiyi temsil eder. Uzak mesafe yola gitmek, seyahat, hayatın direksiyonuna geçme zamanı diyor. Şimdi evlilik veya bu tarz bir şey bekleyen insanlar için böyle bir gelişme olabilir. Ciddi bir gelişme olabilir. İlişkisi olmayan insanlar için bu 6 aylık süreç içerisinde bir şehir değişikliği yaparsanız orada birileriyle tanışabilirsiniz. Veya bir mekan değişikliği yaptığınızda orada yeni birileriyle tanışabilirsiniz. Bu noktada da şanslı olacaksınız diyor. Onun dışında zaten değnek dörtlüsü artık bir şeylerin hem kontrolünü almak hem de artık o aitlik duygusunu bir insanla yaşayabilmeyi temsil eder. Bu noktada şanslı olacaksınız. Buraya ölüm kartı da çıkabilirdi. Kılıç onlusu da çıkabilirdi. Kılıç ikilisi çıkabilirdi. Nasıl diyeceğim ben şimdi sen işte ölümde şanslısın veya sen şunları bitirmekte şanslısın. Bak senkronize çıkıyor gördüğünüz gibi. Tılsım şövalyesi ve maske kartı. Hakikati saklamak, maske takmak, olanı olduğu gibi yansıtmamak, bazen mutsuzluğu gülümseyişle süslemek diyor. Burada bir bekleme var. Şimdi mutsuz olduğunuz bazı konular olabilir. Hayatınızda memnun olmadığınız bu 6 aylık süreçte beklettiğiniz, aslında bitmesi gerektiğini bildiğiniz ama bitiremediğiniz veya sizin hayatınızda size gerçek yüzünü göstermediğini düşündüğünüz insanlar varsa, tamam mı? Bu bitmesi gerektiğini düşündüğünüz ama bitiremediğiniz, bazı kendinizi kandırdığınız konularla alakalı bir bekleme sürecinde olacaksınız. Bunlar diyor sizin canınızı yakmadan sizin hayatınızdan yavaş yavaş gidecek. Bu noktada şanslı olacaksınız diyor.
Ve kupa üçlüsü ve kavuşma kartı bir ilişkinin yeniden canlanması, eski bir aşk yeniden canlanabilir, günlerin çok özlemek ve kavuşmayı istemekle geçiyor olabilir diyor. Şimdi burada daha çok kupa üçlüsü 3 kişi kadeh kaldırıyor, bir eğlencedir. Arkadaşlıklar ve sosyalleşmekle alakalı uzun zamandır kendinize vakit ayıramadıysanız veya bunaldıysanız ki 6 aylık süreçte illaki olacak. Bu noktada belki 3 ay sonra olabilir. Çünkü üçlü bir vadede gösteriyor aynı zamanda. Kendinize vakit ayırabileceğiniz ve çok eğleneceğiniz bir ortam veya bir sosyal durum içerisinde bulunabilirsiniz diyor. Yani bu noktalarda şanslı olacaksınız. Şimdi şanssız olacağınız şeylere bakıp da burada enerji oluşturmak istemiyorum. Daha çok bu videoyu şifa ihtiyacı olan insanlar için, aynı zamanda bir şeyleri hak ediyorsanız onları duymanız için bu videoyu hazırladım. Bu videonun konsepti biraz farklıydı. Zaten herkes alması gereken mesajı alacak. Kimin neye ihtiyacı varsa ve kim neyi hak ediyorsa onu alacak. Tamam mı? Kısa bir video hazırladık. Dediğim gibi aşağıda yorumlar kısmına bir dahaki video konusu bu olabilir şeklinde yorum yapabilirsiniz. Hadi size bir de olumlama alalım. Videoyu izleyenler bence şanslı. Bayağı, çünkü neredeyse hayatın her alanıyla alakalı şans göstergesi kehanet olarak açıldı. Burada bir enerji uyandırmış da oluyoruz zaten. Alıp kabul edin lütfen. Pozitif yönleri özellikle ve beğenip abone olmayı lütfen unutmayın. Olumlama alalım. Kontrol bende diyor. Bir tane daha alacağız. Güzelim veya yakışıklıyım. Bir tane daha. Kendi hikayemi değiştirme gücüm var. Bu olumlamaları da hissederek ve inanarak tekrar edebilirsiniz. Hadi bakalım, negatiflerin şifalanmasına niyet ettik. Pozitifleri aldık, kabul ettik. Gelin kendinize çok iyi bakın. Öpüyorum. Görüşürüz.